Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Önder kardeşimin yanına geldim. Uzun zamandır görüşemedik bayağı.
Evet abi.
Yani 5 haftadır falan pazarlara da gelmiyordu.
Yok abi, pazara çıkmıyorum.
Abi dedi çok güzel kuşlar getirdim dedi. Bir gel bir gör istersen dedi. Hemen koşarak geldim.
Eyvallah, sağ ol.
Nasılsın Önder'cim, iyi misin?
Çok şükür abi, seni sormalı.
Çok şükür Önder'cim, sağ olasın.
Devam. Biz de aynı. İşler durgun ama koşuşturmaya devam.
He? Özel hayat devam. Önder'cim bunlar büyümüş ya maşallah.
Bunlar büyüdüler abi.
Bunlar harika olmuşlar ama ya. Şimdi bunların cinsi neydi abi?
Büyüdükleri Amerikan Bully abi, egzotik.
Egzotik.
Pitbull'un yasaklı olmayan tek ırkı şu anda.
Öyle mi?
Evet abi. Bunlar kendi yavrularımız.
Maşallah maşallah.
Aslan parçaları bunlar.
Vallahi harikalar ama ya maşallah çok güzeller abi, çok güzeller.
İki yavrumuz kaldı. Bu da lilak olan yavrumuz. Bu da lilak renginde olan mavi gözlümüz.
Lilak ama çok yakışıklı. Çok yakışıklı maşallah.
Evet, ikisi de birbirinden güzel.
Bunlar erkek değil mi abi?
İkisi de erkek abi. Diğer kardeşlerini sahiplendirdik. Güzel bir yuvaları oldu.
Ama gerçekten bunlar belli ya.
Değerini bilen, bilecek arkadaşlara gitti.
Peki Önder'cim bunun fiyatları nedir aşağı yukarı?
10 bin lira, 10-12 bin lira civarında abi. Bu değişik renkler 15 bine kadar çıkıyor.
10-12 bin lira civarı.
15 bin, 20 bine kadar gidiyor.
Evet abi.
Ama biz bunu iyi bakacak arkadaşlara
Maşallah. Ama çok yakışıklı abi ya.
yani dediğimiz fiyatların altında da vereceğiz yani. Sahiplendireceğiz. Yeter ki iyi baksınlar.
Vallahi hayvanlar orijinal.
İyi bir yuvaları olsun.
Bu da
Bu da annemiz, İzmir'imiz.
hey maşallah.
Bu benim evlat. Bu da doğumdan çıktı.
Sen zaten pazara bu İzmir doğdu. Yani doğru yaptığı için gelmedin değil mi?
Evet, hamileyken getirdim abi bir kere pazara.
Aynen, aynen.
O da kazayla olsa da geldi yani. Arabaya binmişti.
Aynen.
Evet abi.
Önder'cim güzel kuşlar getirmişsin.
Getirdik abi, vardı. Evimizde olanlardan. Dükkanımıza da getirdik.
Bunlar böyle sağlam kanlar böyle.
Bunlar 2022 kendi yavrularımız.
Ama çaplı hayvanlar. Maşallah çok güzeller ya.
Güzeller abi. Güzeller.
Şöyle odaklasak.
Şöyle. Hepsi daha 2022. Alttaki takımımız 2021. Burada 2022 Lasting ve Jumbo olarak var.
Şunlar.
Evet abi.
Oo, çok yakışıklı ama ya. Efe efe duruyorlar ha.
Burada 2022 Texas yavrularımız.
Bunların hepsi yavru değil mi abi?
Hepsi yavru abi. Hepsi 2022 bilezikli.
Peki abi fiyatlar ne şimdi bunda Önder abi?
Abi Texas yavrularımızı 400 ila 650 lira arasında veriyoruz.
Sağlam kan ama değil mi bunlar?
Sağlam kanlar abi.
Senin kendi orijinal kuşların.
Kendi kuşlarımız abi.
Üstteki bu abi lesbikler.
Lastingki abi 2022 Jumbo yavrumuza 500 lira. Diğer yavrumuz da 400 lira. Burada reseptif yavrum var abi.
Evet.
2022 onun yine.
Ama bayağı maşallah çok yakışıklı yani.
O da 500 lira diyoruz. Mavi olan şov yavru 2022.
Ha, çok güzel.
Ona 750. Bu beyazlar Texas taşıyıcı. Zaten o benciklerinden anlaşılıyor.
Evet. Yok kuşlar zaten hem iri çaplı güzel kuş.
Sen geldiğince güzelini yapmaya çalışıyoruz abi.
Peki Önder gönderebiliyoruz değil mi şehir arası?
Tabii abi. Türkiye'nin her noktasına yollarım abi. Sorunsuz şekilde.
Aynen.
Buyur abi böyle gel. Bazı değişiklikler yaptık.
Vallahi bunlar abi yunuslar ama bunlar kafalı falan abi ya.
Güzelini getir. F8 bizon kafa dediğimiz abi.
Kafaya bak ya.
Daha bunlar genç koloniler abi.
Genç ama kafa falan.
Genç. Daha 10 aylık, 11 aylık balıklar.
Abi çok güzel kafa yapmışlar ama maşallah.
Daha abi şimdi bu saatten sonra daha kafa yapacak. Soğuk su ve protein ağırlıklı beslenmeye daha yeni başladılar.
Evet. Abi bunların fiyatları ne peki? Yani olarak mı abi?
Abi 150 lira adet fiyatı 150, koloni alanlara yardımcı olacağız fiyatlarda.
Anladım.
Dişilerimiz daha genç, daha kimisi yeni doldurmaya başladı.
Ama kafaları falan maşallah başlamış yani.
Evet abi. Gen olarak çok güzeller abi. Yani format olarak da güzel balıklar.
Belli abi zaten yani. Burada da şeyler abi.
Bunlar Japonlarımız abi, standart.
Koyular falan da var içinde ama.
Japon, çöpçü.
Aynen.
Çöpçüleri de kendimiz üretiyoruz. Şurada pandalarımız var.
Sen eski zaten abi.
Ben eski balık üreticisi abi.
Aynen seni
Şurada. Şimdi kuşçu.
bilme yok. Önce zaten öncesinde kuş var. Sonradan balık da girdi.
Şurada da var çöpçülerimiz.
Sen babadan oğlu olduğun için abi babadan oğula kuşçu bayağı da var ya. Öyle şeyde tek böyle şey çok görünmüyor mu?
Bunlar özel türler abi.
Belli. Bunların şeyi ne abi? Cinsleri, türleri ne oluyor?
Abi bunlar Simmental diye geçiyor. Burada panda, burada komando ve albino. Burada karideslerim var abi. Olsun görünsün.
Yok bir de ters ters duruyorlar galiba. Baksana şuna.
Bitki abi, bitki ağırlıklı beslendiklerinden otçullar.
Evet. Evet. Evet abi.
Şurada bazı Teksaslarımız var abi.
Abi burada bak ben buraya atlıyorduk ya.
<laughs> Bunları pek <laughs> dükkanımız küçük ya abi.
Sen söylemesen geçiyorduk burayı. Abi burada böyle şeyleri de asmışsın zaten.
Evet.
Bunlar hazır takım herhalde. Oo abi maşallah.
Böyle böyle. Dükkanda da olsa inceden böyle.
Maşallah maşallah.
Böyle. Bebeklerimiz yakında yeme düşecek. Şöyle. Teksas yavrumuz.
Belli zaten ama çok güzeller ya Önder.
Abi bu kuşlar Teksas taşıyıcı.
Yok anne baba da.
Anne Lasting, baba taşıyıcı. Babanın kanında var Teksas.
Evet abi.
Yavrulardan da illaki 4 taneden bir tane iki tane yavru veriyor abi Teksas.
Peki böyle de satışın var mı burada?
Tabii tabii abi ya.
Bu şekilde de.
Tabii abi.
Bunlar da daha yeni koymuş onu belli zaten.
Bu kuşumuz yumurtlamak üzere. Evet, yeni.
Ama çok yakışıklılar abi. Yani şöyle bir
2022, 2021 abi bunlar da daha yeni yeni çiftler.
yani yok çok yakışıklılar maşallah.
Sky Blue'umuz. Bu da Gold çıktı dişimiz.
Evet. Maşallah çok güzel. Peki abi bunlarda fiyat nedir? Bunlar daha özel herhalde.
Abi bu takımımıza evet güzel abi.
Ama çaplı maplı çok yakışıklı, çok güzel kuşlar.
Bu takım abi 1500 lira.
1500 lira.
Evet.
Alttaki buna ne dedik abi?
Alttaki takımı yavrularıyla birlikte 1750 lira.
1750 yavrularınla beraber.
Evet abi. Tabii kafesiyle.
Koca koca yavruları var artık ya.
Kafesi yavruların 10 güne kadar düşer.
Bugün yarın uçar onlar. Ya kocaman hayvanlar.
Üstteki eşlemeyi daha dün değil evvelsi gün 2 gün önce yaptım.
Çok çaplı, çok yakışıklı kuşlar ama.
Bunlar da 2021 abi. Daha ilk yavruları.
İlk yavruları mıdır?
İlk olacak inşallah.
2021.
Evet.
Maşallah çok güzeller abi. Ya çaplı çaplı çok.
Çok güzel.
Efe efe duruyorlar ya maşallah.
Mümkün olduğunca güzeli yapmaya çalışıyoruz abi.
Yok çok güzel. Eline emeğine sağlık. Peki bunların fiyatı ne abi?
Abi o takımda 1250 lira.
1250 lira. Vallahi arkadaşlar niyeti olanlar hiç düşünmesin. Tertemiz pırıl pırıl hayvanlar yani.
Tabii normalde yani sezonda o gold dişi erkeği 1000 lira 1500 lira alamazlar abi.
Evet doğru söylüyorsun. Ve gerçekten yok hayvanlar zaten belli abi. Çok çaplı kuşlar yani.
Ve gençler.
Tertemiz ay ve genç evet.
Genç. Yorgun hayvan değiller abi. Abi mamalarda aşırı zamlanma var. Fiyatlar bariz uçuyor. Vallahi Allah herkesin yardımcısı olsun.
Uçtu.
Hayvan bakanın da dükkan işletenin de.
Sadece kedi köpek değil abi.
Yani arkadaşları üzmemeye çalışıyoruz ama yani elde olmayan imkanlardan dolayı bayağı fiyatlar yüksek.
Her şeyde
Biz de dert yanıyoruz.
ama ben yani sen şöyle diyeyim, ben birçok arkadaşla gidiyorum, görüşüyorum, alışverişlerimiz de oluyor mesela.
Pardon.
Sen üzerine çok fazla kar koymadan bu işi yapıyorsun.
Yok abi koymuyoruz. Ya genelde çevremiz zaten hep üretici ya Serhat abi.
Biliyorum abi.
Üretici, hep tanıdık, bildik, eş, dost. Şimdi
Sen biraz daha uygun alıyorsun. Öyle oluyor.
uygun alıyoruz.
Evet.
Tabii kuş verdiğimiz, ne bileyim işte balık verdiğimiz.
Yüklü alıyorsun.
O şekilde çenç yapıyoruz. Mesela takaslama yapıyoruz. Eskiden olduğu gibi un ver, buğday al, buğday ver. Un. <laughs> Şimdi o devre döndük abi neredeyse.
Döndük değil mi?
Tabii biz de kuş veriyoruz, işte mama alıyoruz, balık veriyoruz, başka şey alıyoruz. O şekilde döndürüyoruz.
Aynen. Aynen.
Bu da bitki akvaryumu muhabbet.
Önder
İçindeki tamamen hepsi gerçektir abi. Yapay içinde bir şey yok.
ben bayılıyorum buna ya. Bunu çok seviyorum ben ya.
Benim de hastalığım o abi.
Abi çok güzel. Ayrı bir dünya ya.
Bitki akvaryumunu çok seviyorum.
Ya gerçekten otur abi, al kahveni eline.
İnsan ferahlatıyor, rahatlatıyor.
Otur karşısına, buna otur balıkları seyret.
Evet abi. Ferahlatıyor insanı, rahatlatıyor, dinlendiriyor.
Abi ayrı bir dünya diyorum ya.
Benim de şu anki tek uğraşım o. Evde de var öyle birkaç hobi akvaryumum abi. Onlar var.
Evde de var mı? Burada ne kadar büyük bunlar ne abi? Plati mi bu? Kılıç mı bunlar ne bu? Velifer mi?
Abi ay kırık olanlar ay kılıç diye geçiyor. Öteki sarı olanlar milifera.
Abi jumbo gibi çok büyük bunlar ya.
İri boylar abi.
Değil mi?
Tabii. Ya normalde akvaryumda çok fazla bitki vardı da buradan satış da yapmaya başladık artık.
Hayır, gerçekten apayrı bir dünya.
Satış yaptığımızdan dolayı bitkilerimiz biraz azaldı.
Ama çok güzel ya. Yani böyle aslında şeyin olacak böyle
Güzel abi. Tabii evde yani insanı dinlendiriyor. En azından yani insanın elini ayağını kesiyor. Dışarıdan da kesiyor.
keser.
Böyle işte biraz daha ek bir şeyler yapmaya çalıştık. Olduğunca yapıyoruz.
Şeyler, mamalar şimdi abi son fiyatları ne?
Arkadaşlarımızın mamalar abi son fiyatlardan sonra bayağı uçtu. Daha 3 gün önce de %38 olarak zam geldi abi.
Yine zam geldi değil mi? Kumlara geldim abi.
Hepsine abi şu anki ürünlerin hepsinde zam var. Yani şu anda 33 liraya 32 liraya aldığımız bizim alışımız palet bazında aldığımız kum şu anda bize palet bazı 40 lira 42 liraya geliyor.
Her şey olduğu gibi buna da zam geldi.
Cebimizde paramız varken mal alamıyoruz abi.
Değil mi? Bir de öyle bir şey var yani.
Tabii. Yani Proplan ve Royal Canin'den yalvara yakara mal alıyoruz.
Evet.
Cebimizde paramız olduğu takdirde. Şimdi zam geleceğinden ötürü firmalar mal vermiyor.
Bir de abi yani sadece bir iki kalemi değil ki, geldim mi hepsine geliyor.
Tabii abi ürün yelpazesi bizim sektörün çok fazla abi.
Geldim mi hepsine birden geliyor.
Çok fazla. Yani bu sektörde sınır yok. Oto yedek parça sektöründen daha fazla ürün yelpazesi var abi.
Evet. Ama şey var yani, en yüklü herhalde mamaya geldi değil mi?
Mama abi.
Mama, plastik gruplar, evet.
Mama ve plastik gruplar. Tabii.
Çoğu zaten yurt dışı geliyor bunlar değil mi abi?
Evet abi. Genelde yani evet.
Genelde Çin menşeli falan oluyor. Gümrüğü falan.
İthal olarak geldiğinden abi.
Normal.
Yani biz mümkün olduğunca yansıtmamaya çalışıyoruz ama artık dayanacak.
Evet. Sen açık mama da satıyorsun değil mi abi?
Abi açık mama derken yani şöyle 15 kiloluk mamalardan paketleme yapıyoruz.
He, aynen.
Taze olarak.
Bunlar daha ekonomik oluyor değil mi abi?
Evet abi 15 kiloluklar olduktan sonra daha ekonomiye düşüyor. Çünkü ambalaj küçüldükçe fiyat artıyor abi. Mesela 15 kiloluk şu mamayı almak daha ekonomik. 4 kiloluğunu aldığımız zaman daha pahalı. 2 kiloluğunu alırsak daha pahalı.
Yani fiyat art.
Ambalaj küçüldükçe fiyat artıyor abi. Ambalaj farkı fiyat artıyor.
Aynen.
Öyle söyleyeyim size. Ama böyle 15 kiloluklarda ne yapıyoruz? Paketleme yapıyoruz. Hem alıcı için Daha ekonomik oluyor.
Anladım abi.
Bizim de hızlı satışımız oluyor. Daha iyi oluyor.
Daha iyi oluyor değil mi? Bir de insanlar ekonomik şimdi abi, adam kalkıp yani büyük mama alamıyor.
Tabii. Ya
Dünyanın parası şu anda değil mi?
çok pahalı abi. Gerçekten pahalı. Yani biz de dert yanıyoruz.
Gerçekten mi?
Bizim de hayvanlarımız var. Bu işten de ekmek yiyoruz.
İnsanlar artık kiloyla falan alıyor. Yarım kilo alanlar ben biliyorum yani.
Bu işten. Abi sokak hayvanları için bile şu anda mama almak zorlaştı. Niye? En uygun mama şu anda 20-25 lira arasında.
20. Peki abi sana arkadaşlar nasıl ulaşır? Hangi telefondan ulaşır?
Abi telefonlarımız zaten sayfamızda da var.
Kuşlar için olur. İzmir'in yavruları için olur. Orijinal onlar.
Sayfamızda da var.
Buli değil mi onlar? Orijinal.
Orijinal Amerikan Bully, yani secereli ve Tarım Bakanlığı'na kayıtlı, yasaklı olmayan tek ırkı olarak egzotik Amerikan Bully olarak geçiyor abi.
Evet.
Şöyle pasaportu annesinin,
Evet abi.
bu çift kayıtlı papi kağıdı.
Şöyle çekelim abi.
Yavrularımıza da aynı şekilde belge çıkartıyoruz.
Evet.
Tarım ve
Yani şimdi bu yavruları senden talep edecek olan arkadaşlar böyle belgeli bir şekilde alacaklar değil mi abi?
hayvan. Tabii belgeli şekilde alacaklar abi. Tabii ki. Yani papi kağıtları 3 veya da 4 ay içinde ancak geliyor. Çünkü yurt dışından geldiğinden abi 3-4 ay bekleme süresi oluyor. Başvuruyoruz, 3-4 ay içinde ancak geliyor papi kağıdı.
Anladım.
Yani o Türkiye'den olan bir şey değil. Yurt dışından.
Şimdi telefon numarasından mı ulaşırlar?
Telefon numarasından ve Instagram ve Facebook sayfamızdan ulaşabilirler abi. Telefon numaramız 0551 067 31 14 Önder olarak.
14.
Facebook adresim Önder Önder olarak var. Önder Yurdakul olarak var. Instagram'dan da Kuşçu Önder TV olarak var.
Tamam.
O şekilde de ulaşabilirler.
Kuşçu Önder TV olarak var.
Evet abi. YouTube'dan da ulaşabilirler. 24 açık. İstedikleri zaman yardımcı oluruz abi. Elimizden ne geliyorsa da.
Arkadaşlar yani görsünler gel, bu yavrular falan, kuşlar da harika bu arada.
Ya bu yavrular olur, başka istedikleri canlı dostlarımız olur. Her türlü yardımcı olurum abi.
Önder'cim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Serhat abi.
İşin gücün rast gelsin kardeşim.
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim abi. Seni seviyoruz. Var ol abi bizi tanıttığın için.
Görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet. Hoşça kal abicim.
Elin kolun dert görmesin abi.